Arkadaşlar, çeşit çeşit kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte patates püreli kaşarlı kavurma yapacağım. Patates püremizi haşlamış olduğum patates püremi mayonez ve sütle harmanlayarak hazırladım. Şimdi onları göstereceğim size. Güvecin dibine koyacağım. Güzelce ne yayıyoruz. Yaydıktan sonra şimdi yapım aşamasına başlayacağız. Yapım aşamasına başlıyoruz. Bir çay bardağının yarısı kadar yağ koyuyoruz tavamıza. Bu kadar yeter. Küp küp doğradığımız iki büyük baş soğanımızı soteleyeceğiz. Güzelce soteledikten sonra birazdan dört tane sivri biberimizi küp küp doğradığımız, küp küp doğradığımız biberlerimizi ekleyeceğiz. Evet, şimdi de biberlerimizi ekliyoruz. Onları da güzelce soteliyoruz soğanlarımızla. Evet arkadaşlar, şimdi baharatlarımızı göstermek istiyorum. Katacağım baharatları. Pul biber, karabiber, kimyon, tuz, kekik. Birer tatlı kaşığından oluşmakta. Tabii ki siz arzuladığınız çeşitte koyabilirsiniz. Güzelce soteledik. Şimdi etimizi ekleyeceğiz.
Kalır mı?
Etimizi ekliyoruz. Yarım kilo kıymamızı onu da güzelce kavuruyoruz. Evet, şimdi yarım kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçamızı ekledik. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Doğramış olduğum iki orta boy domatesimi de ekledim. Ve yine soteliyorum.
İnanın arkadaşlar, yapmaya değer. Yapmanızı da tavsiye ederim. Çok güzel, muhteşem tadı oluyor. Şimdi altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum kavurmayı şimdi patates püremize ekliyorum. Evet, şimdi kaşarlarımızı üstlerine gezdiriyoruz. Kaşarları eriyene kadar fırında bırakacağız. Evet arkadaşlar, güveçlerimiz fırından çıktı. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.